Merhabalar herkese. Bilmeyenler için taşınıyoruz biz. Yani Betüş'üm kahveleri getirdi. <laughs> Dün temizlik yaptık. Temizlikte bir şey çekemedim çünkü gerçekten mahvolduk yani. Ama bugün kendimizce bir şeyler götüreceğiz. E, gitmişken banyoları falan yerleştireceğiz. Dedim ki bir vlog olsun. Nakliye perşembe günü zaten. O gün de vlog çekmeye çalışıyorum. Bugün annemi bekliyoruz. O sırada da Betüş geldi. <laughs> Ya şurayı özlemeyeceğim dersem yalan söylemiş olurum. Özellikle de yağmur yağıyorken çok keyifliydi burada oturmak. Ama yani yeni bir sayfa açıyoruz. altı senedir bu evdeyiz. Artık yeni bir ev, yeni bir...
Ne bir şans demem.
Şimdi YouTube'u o kadar özledim ki birazcık çenem düşecek ama bu sene bizim için yenilikler senesiydi. Babamların iş yeri taşındı, abimler evi taşıdı, Esma'nın okulu <laughs> taşındı. Biz taşınıyoruz ve normalde astroloğumla biz hani sen varken de izlemiştik ya, ben demişti ki Mayıs Haziran'da böyle inanılmaz bir taşınma enerjisi var dedi. Bizim de hiçbirimizin kafasında bir şey yok yani. Dedim ki Allah Allah, hani birileri mi taşınacak? O sırada da Şubat ayında falanız. Kimse taşınmayı düşünmüyor etmiyor. Sonra Nisan ayında babamlar bir anda yeni bir iş yeri bakmaya başladılar ve onlar o ay taşındılar. Mayıs ayında abimler taşındı. Sonra Esma'ların okulu taşınıyor diye haber geldi. Haziran'da da biz ev bakmaya başladık. Temmuz'da da evi bulduk. Sonra içindekiler çıktılar, ettiler ve Ağustos'un başında da biz taşınmış olduk. Böyle iki bin yirmi dört bizim için değişimlerin şeyi. Bir de klinik şu an güzel gidiyor. İnşaat sürecine başlanıyor klinikte. Çok heyecanlı yani. En çok o süreci vloglamak için heyecanlıyım ben. Siz de böyle soruyorsunuz, ediyorsunuz. Aylardır sadece arka plandaki işlerle uğraşıyorum. Ya sonuçta bir sağlık kurumu açıyorsunuz. O yüzden tabii ki de arka planın bu kadar yoğun olmasını bekliyordum ama yoruldum yani. Artık inşaata başlansın istiyorum ve oradan sonrasını paylaşacağım. Şimdi kahve. Operasyon olmuş. Niye söylemiyorsun bize? <laughs> İyi bari. Şu an iyiydi alan. <laughs> Anne ne yapayım? <laughs> Bir dön. Dön sağa dön bir. <laughs>
Vurayım mı?
Anneciğim nereye?
Böyle zevkli değil mi?
Ha?
Böyle zevkli.
Evet. Biraz gergin sürüyorsun. Ben sürseydim keşke, değil mi Betüş?
Evet.
<laughs>
Ben de
İlk izlenimlerinizi alabiliriz eve dair.
Aa.
Duvarları sürtün ama gerçi.
Mavi inanılmaz iyi durmuş.
Aa,
Bu girişi falan biz çok tatlı mavi yaptık. Şu an boyanıyor. Abiler içeride.
Ya o duvar çok güzel.
Buradan böyle tüm merdivenleri dolaşıyor yani. Evin kendi rengi de şu olacak. Böyle. Ben boş ev turu çekeceğim zaten. Yani çok istiyordum. Hep çok istiyordum bir boş ev turu çekebilmeyi. Karabük'te yapamamıştım bunu kendi evimdeyken. Buradayken yapacağım. Sadece badananın bir bitmesini bekliyorum. Badana boya bitsin. Yarın muhtemelen gelip boş ev turunu çekerim. Betüş kameraman olacak ve <laughs> ben de size evi gezdireceğim. Şimdi ufak bir azıcık ucundan göstermiş oldum. Ne yaptınız? <laughs> Esma bayağı bitmiş. <laughs>
Ben bunu sürdüm.
Bu terası ben sevdim.
Benim güneş gözlüğüm.
Kamerayı her sana çevirdiğimde poz vermek zorunda değilsin. Normal hayat akışına devam <laughs> edebilirsin.
<laughs> Böyle izliyorum. Ne sence bitmiş?
Evin asıl sahiplerini gösteriyorum şimdi size. Bu anıcık. Ona burada mama veriyoruz. Bunlar da minnaklar. <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu?
Sen de şöyle.
Çok esmoş bakayım. <laughs>
Aşkım.
Hadi eşya taşımaya. Çok sıcak ya.
Bir kutuyla
Ya da
kutusuz koy böyle ince
aynen. Şunu, şunu Esmoş'a verelim.
Nerene? Aa, bitirdin mi?
Şunları makyaj şeyi. Şurayı yerleştirdim de sonra gösteririm <laughs> size. Çok tatlı olmuş. Esmoş bir duvarını böyle renkli istemişti.
Ya en güzel Esma'nınki olmuş bence.
Esmoş beğendin mi?
Alo.
Çok tatlı olmuş gerçekten.
Çok öteye
Aslında ben ikinci katta olsam bu odayı almak istiyordum.
yapmayacağım. Hayır.
Sonra şaka
Biz ne yapıyoruz yenge?
Aç bakalım. Ay çok sıcaktı. Ne güzel esiyor. Ay çok tatlı gözüküyor kız.
İşte sana dediğim yerler burası gerçekten.
Ne oldu?
Dört yedi şey yaptı. Seni geldiğinde.
Odam gelecek. Tam şurada video çektiğimi. Ay, düşün. Çok iyi değil mi rengi?
Neye benziyor biliyor musun? Bir ara evde kalıyordun ya. Sanki o zaman orası
Benim de bir tane <laughs> duvarım vardı. Çok severim ben bu rengi ya. Bir de burada kitaplı olacak Esma'nın. Benim eski kitaplığım, belki hatırlayanlar olur. Böyle iki tane yüksek, bir tanesi üstte yatay. Onun altına da divan gibi böyle sedir mi? Ne oluyordu onun adı? O gelecek. Şöyle kapak fotoğrafı. Gel sen de bir tane ben fotoğrafı S S alırım. Fotoğrafımız olsun. <laughs> Her evde kahve yaptıracağım sana.
basıyor değil mi? Bunu.
Evet, onu Gürcistan'da almıştık.
Aşırı tatlı.
Ya annem onu alırken dedi ki bunu dedi yeni evdeki mutfak için alıyorum dedi. Oraya koyacağım dedi ve o sırada daha henüz ev mev yok piyasada.
Her şey.
Hiç ev tutmadık, şey yapmadık şeyde.
Manifest böyle bir şey.
Sonra eve gelince onu koymadı.
Yedi yedi.
Buraya gerçekten buraya nasip oldu. Çok tatlı bir şey.
Çok güzel.
Ben ev turu çekemeden annem evi doldurmuş zaten de. Şimdi bunu ben ne zaman editlerim bilmiyorum. Sadece bu sıra zaten normalde hani Instagram'a çekmesem de TikTok'a çekerim diye düşünüyordum. Ama Instagram'da TikTok kullanımımı aşırı azalttım. Son böyle bir iki aydır falan galiba. Bunun hakkında başka bir videoda uzun uzun konuşacağım. Hani neden böyle bir şey yapıyorumu anlatacağım. Neler okudum, neler izledim, bunları paylaşacağım. Hani neden bu kararı verdim diye. Çünkü hem çok etkisi oldu bana, hem de bence çoğu insanın gerçekten bu şekilde sosyal medyaya bakması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ben son bir iki aydır şöyle kullanıyorum. Hani video çektim. Ben bu hesapları neredeyse dokuz senedir kullanıyorum ve benim için gerçekten çok kalın bir dijital günlük burası. O yüzden de ara vermeyi düşünmedim pek ama şöyle azalttım. Bir şey çekiyorum, bazen vlog çekiyorum, o günümü çekiyorum ya da bir story atacaksam da bunu editledim diyelim ki akşam yedide atacağım mı? yedide giriyorum, atıyorum ve çıkıyorum. Nereden baksanız günlük yarım saat, kırk dakika falan ayırmış oluyorum. Instagram, TikTok toplam. Böyle keşfette çılgın gibi, eskisi gibi vakit harcamıyorum artık. Çünkü çıkılmıyor arkadaşlar. Yani oraya girdiğinizde orada kalıyorsunuz. O yüzden de Haziran ayında okuduklarımı paylaştığımda da bu tarz mesajlar bana çok gelmişti. Çünkü hem klinik işleri gidiyordu, hem işte taşınmalar gündemdeydi, hem ben yayın evim için çalışıyorum, hem başka bir yazarlık işim vardı el yazısıyla o notları hallediyordum falan. Böyle bir koşturmaca içerisinde hem spora da gidiyordum, yürüyüşüme de çıkıyordum ki hani dokuz kitap okudum galiba Haziran'da, yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl vakit ayırabiliyorsun diyordunuz. Çünkü hani gün yirmi dört saat mesajları çok geliyordu. Telefonu bırakınca ya, gerçekten sizler de telefonu bıraktığınızda bir bakın ekran saatinize. Çok çılgın saatler göreceksiniz orada. Biraz da olsa azaltsanız, en azından mesela o gün bir saat azaltın. O bir saatte kitap okuyabilirsiniz, bir yürüyüşe çıkabilirsiniz ya da istediğiniz bir filmi izleyebilirsiniz. Bu da gayet kendinize vakit ayırmaktır bence. Neyse.
Ben bunun hakkında gerçekten uzun uzun konuşacağım zaten. Onu başka bir videoya saklayayım. Şimdi de Betüş kahveleri yapmış. Geçiyorum.
Duş almaya geldim.
Paravanı da çekmişler.
Ha. Hadi biz bir hafta bir gider kontrol ederiz. Evet. <laughs> Kargo gelmiş. Çünkü hiç haberim
Böyle rahat olacaksın. Bugünlük bu kadar. Sabır ya.